Aa, yine şans simgesi güzel. Aha yine aynısı. Ulan verir mi yoksa? Allah! Şöyle güzelinden bir metin daha bulduk. Hemen bunu da parçalayalım. Haydi bakalım, inşallah bundan iyi bir şeyler alırız. Bakalım buradan hiç belli olmaz. Belki bir tane art dokuz çıkarırız. Altın taşla güzel bir kombin yapmış oluruz. Yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Video başındayken bir önceki videoya atmış olduğunuz like ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Eksik olmayın. Ayrıca bir önceki video Elementler Dünyası'na giriş yapmıştım. İzlemeyenler, merak edenler vardı. O videoda gidip bakabilirler. Kaçıranlar varsa. Videoları da kaçırmamanız için abone olduktan sonra bildirimleri tümünü kısmına çekerseniz en azından her attığım videodan veya herhangi bir çekilişten haberdar olabilirsiniz. Ayda da yaklaşık bir iki tane çekiliş yapıyorum ve yaptığım bu çekiliş de T L bakiyesi olarak yapıyorum. Yani sadece Metin iki ile kısıtlamıyorum. Çünkü Metin iki oynamayıp izleyenler var aramızda veya telefondan başka oyunlar oynayanlar vardır. En azından başka oyunların app'lerini de alabilirsiniz diye Ankap'ın üzerinden üyeliklerinize nakit T L olarak çekilişleri yapıyorum. Hepinizi beklerim. Video açıklama kısmında bulunan referans linki ile Ankap'ine üye olursanız bu tarz çekilişlerden faydalanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Karambole her zamanki oyundan keyif alarak ilerleyeceğiz. Pazarım burada. Pazarımdan birkaç tane bir şey göstereceğim. Bir önceki video başında göstermiştim. Bir savaşçı kaskı almıştım. iki won'a, dört won'a atmıştım. Satılmış. Şurada bir yerdeydi hatta. Bir tane sura kaskı almıştım iki won'a. üç won'a donu attım. Satılmıştı. Onu da göstereyim dedim. Yine birkaç tane bir şeyler satılmış. Sabah yine şöyle iki tane çelik aldım. Bunu üç won'a aldım galiba. Bunu da üç buçuğa mı öyle bir şeydi. Bunları da attım. iki tane de şu şekilde bilezik aldım. Bunu üç won'a falan aldım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. O yirmi orku on yarısı var. Güzel bir parça. Bunu da galiba üç otuza üç yirmiye falan aldım. on I P absorbe, on delisi var. Gayet güzel bir efsun. Farmlık. Ayrıyetten beş C P altı da ork var. Ya iş yapabilecek efsunlar en azından düşük seviyede, öyle diyebilirim. Şimdi bu hesaptayken ne yapalım? Pazarlara bir dolanacağım, bakacağım, bir şey bulursam göstereceğim. Şu tombaladan çarkımızı çevirelim. İki tane şans simgem vardı. Şuraya bir ork reisi gelirse galiba güzel bir şey alabiliyoruz. Bakalım tutturabileceğiz mi? Hadi bir ork reisi. Süs taşı lazım olacak bu arada. Süs taşları çıkmasına artık kızmıyorum. Çıksınlar. Aa, mavi ejderha yumurtası çıktı. Güzel. İş yapabilir. Olmaz. Süs taşı. Tamam, süs taşı çık dedik ama bu kadar da abartma yani. Normal kor dediği Prens üç kitabından çıkan kor galiba. Ona bir bakacağım, merak ettim bak. Hadi bir şans. Aa, ay taşı. <laughs> Bayağı bir ay taşı çıktı bana buradan ya. Titan Dukes çıkartamadık ama. Ulan bir şans simgesi ver be. Çıkartamayacağız mı cidden? Vay arkadaş, çıkmayacak herhalde. Vallahi çıkmadı. Şaka gibi ya. Ben dedim en azından buradan bir tane iki tane alırız. Maalesef alamadık. Nesne Market'e yeşil şans kutular gelmiş. Şöyle alıyorum. Bu arada şirken artı satıldı. on M'e kadar düşmüş, çok uygun. Bunlardan alabildiğim kadar alayım. Bekçiler tılsımı falan çıkarsa bayağı bir faydası olacak zihinsel için. Evet, zihinsele girdik. Bunda şöyle beş tane bir yeşil şans açalım şimdilik. Ee, ayrıca biyologumuzu da verelim. Bakalım süresi gelmiş mi? Gelmiş. Geçti mi? Sonunda geçti. otuz üç tane kaldı. Şuradan bir tane tamlık okuyalım.
Güzel. Tamlığımız da geçti. Kaç oldu? G yedi oldu. Gayet güzel. Bir de yetenek iksiri okuyalım. Bu da geçerse G sekiz olacak galiba. Hop. Hop. Geçti mi? Vallahi geçti. Süper. G sekiz mi oldu? G sekiz oldu. Çok iyi. Şu yeşil şans kutularını da bir açalım bakalım. Şansımız var mı gerçekten de. Küçük ekleme mi? Küçük ekleme. Yeni eşya dedik. Çok abartmadan ilerleyeceğiz. Haydi bakalım. Cadı. Cadıyı alırım ya. Cadı sonuçta kar bırakan bir şey. iki üç sandığın parasını çıkartıyor. Yine eldiven çıktı. İstesek tutturamayız ha arka arkaya. Taş sanatını alıyorum mecburen şimdilik. Bir tane daha tıkladım. Saldırı markası, protein lokması, küçük ekleme. Ula bir lollipop ver bari be en kötü ihtimalde. Hadi bakalım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Paramız var üstünde ya. Keşke üç emlikleri de alaydık. Hadi bakalım şunu da tıklayalım. Şansımız varsa güzel bir şey çıkar bundan. Alıyorum ya mecbur. Zarar etmektense en azından garanti oynadık. Yani beş tane sandığın parasını her türlü çıkarttı. Bu iki cadı kar bile ettirdi. Tekrardan yeni bir günden merhabalar. Aradan yaklaşık yarım gün geçti. Tombalamız yarım kalmıştı. Ve gün yenilendiği için tombalamızı tekrar şöyle oynayalım. Bakalım buraya bir ork reisi veya örümcek tutturursak direkt tılsım verecek galiba bize. Tutturacağız mı acaba? Bir deneyelim. Bu gidişte tutturamayacağız gibi gözüküyor. Dün de öyle olmuştu. <laughs> Hah. Aa, bir dakika, bunların üçü denk geldiği zaman hangisini veriyordu acaba? Unuttum ben. Bu ne lan? Allah seni. <laughs> Üçü de düşük puanlı olunca dedim ki güzel bir şey çıkar herhalde. Bakalım belki buz veya şimşek yakalarsak ekstra gelir ekleyebilir bize. Hidra'nın yüzüğü olmaz kardeş. Ben şöyle bir kere daha çevireyim. Sonra evet maalesef yine aynısı geldi. Hadi bir tane daha atalım. Sonra ben kendim çevireceğim bunu. Bakalım ne gelecek. Aha. Ana asil. Alsam mı ki? Bende var bir tane. Alalım ya. Üstü atsak geçse direkt dört buçuk beş on aralığından bile gidebiliyor. Aldım gitti. Bu asil on emiş oluyor. Şimdi bunu atarız birlikte üste. Bakalım şunları da açalım ne gelecek. Aa yine şans simgesi güzel. Aha yine aynısı. Ulan verir mi yoksa? Allah! Bir şans simgesi daha tutturduk. Tekrar zar atalım. Ulan bu sefer de tılsım istiyorum be reis. Buz veya şimşek. Ne verdi? Tam ateş falan da olur. Yani en kötü ihtimalde titan dioksit çıkıyorsa titan dioksit, ay taşı. Ay taşı ucuz ama olsun olur yani. Yok tamam. Bunu da size çevirelim. Ondan sonra ben kendim çevireyim. Hadi bir tane daha sizle çevirelim. Hadi be reis. Ah be. Hadi bir tane daha sizle çevirelim. Bırakamıyorum. Yok tamam. Ben biraz çevireyim geleyim. Evet oynadım, yaklaşık yüz epimden fazla bile ep yemiştir. Ama buz tılsımını aldık sonunda. Güzel tutturduk. En azından zararı çıkarttık diyebilirim. Şimdi şu çıkarttığımız kuşağı bir alalım depodan. Nerede o buz tılsımı? Bak tılsım hala yansımamış. Kuşağı bir alalım. Kuşağı üste atacağız çünkü. Bende bir tane var demiştim. Bu Nesne Market niye böyle kasıyor ya? Sizde de böyle bir durum var mı acaba? Bak buz tılsım da burada. Bunu da indirelim. Şimdi satmayabilirim. Bunları stokluyorum. Bayağı bir birikti zaten. Sonra satacağım galiba.
Şimdi kuşağı aldım. Bu arada bir şeyden bahsedeceğim size. Biraz önce de yine karşılaştım. Kamerada bir sıkıntı var galiba. Ya bozuldu ya artık ömrünü mü tamamladı diyeyim. Zaten çok aşırı iyi bir kamera değil. Yaklaşık üç dört ay önce beş yüz liraya aldığım bir kameraydı. Şu anda da ara sıra donuyor. Bir önceki videoda da donmuştu, bilirsiniz zaten. Yine gidiyor. Duruma göre artık videoları kamerasız da çekebilirim. Şu an yani iyi bir kamera almak için bayağı bir sağlam para vermemiz gerekiyor. Onu da şu an veremem. Durumum ne zaman müsait olursa o zaman güzel bir kamera alıp anca öyle kameralı videolar açarım. Hatta şu an gitti galiba, kameranın ışığı söndü. Tamam, kamerayı durdurdum, geri başlattım. İnşallah gitmez. Şu kuşağa basalım. Haydi bakalım. Dediğim gibi eğer kamera böyle sorun yaşatmaya devam ederse kamerayı kapatacağım. Kamerasız videolar atmaya başlayacağım. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Lütfen geçsin. Ya ben böyle hiç hayal etmemiştim ya. Oldu demesi lazımdı. Ben bunun geçip o oranının kaç verdiğini merak edecektim. Şimdi kamerayla biraz uğraştım. İnşallah bozulmaz bundan sonra. Biraz kameranın gördüğünüz gibi şekli şemali değişmiş olabilir. Modunu biraz değiştirdim. Biraz da şöyle alsat yapalım. Mesela on beş M'e şöyle bir kask var. Bu kaskı alacağım. Arkadaşım pazarı buldum. Bu kaskı alalım. Buradan bir yirmi yirmi beş M karımız olur. Hatta şu pazardaki diğer iki tane otuz beş M olanları da alıp bunları yetmiş beş M'den de atabilirim. Bu arada şundan bahsedeyim. Burada bayağı buz tılsım var. Bunların yarısını ben kendim çıkarttım. Yarısını da item karşılığında takas olarak aldım. Bunları şimdilik bekleteceğim. Biraz piyasası yükselsin. Şöyle düzgün bir yere gelince satmaya başlarım. Biriksin şu an elimde iyicene. Evet, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi yine böyle demircide asmalık artı otuz ortalamalı silahlar ve yine bilezikler aldım. Bunları atacağım. Biraz da şirken aldım, yirmi iki tane. Şimdi biraz da benim elimde bulunan şöyle bir sandıklar vardı. Bu sandıkların içinden artılı şirken çıkıyor. Bakalım bu kadar sandıktan kaç tane artılı şirken alacağız? Normalde sandıkların ve anahtarların yarısından çoğu bende vardı. Yaklaşık yüz elli tane altın define sandığı satın aldım. Bir de şu altmış üç tane artılı gümüş define sandığını aldım. Geri kalan her şey bende vardı. Şimdi ben buranın hepsini bir açayım. Geleyim bakalım kaç tane artılı şirken almış olacağız. Tabi ekstradan da yanında çıkan itemler de olacak. Ben açmaya başlayayım. Bakalım sonucu gösteririm size. Evet, toplam yüz yirmi beş tane altın define açtık. Hiç bakmadım artılı şirken var mı yok mu, kaç tane çıktı. Şöyle tıkladım. yirmi dört olmuş. iki tane çıkmış. Az çıkmış. Yani en kötü bir beş altı tane çıkması gerekiyordu. Olsun. Şöyle yedi tane kutsama kağıdı çıkmış. Diğer artı basmalarımızdan da bu kadar çıkmış. Beyaz bayrak on tane çıktı. Az çıktı. Bu beyaz bayrak bayağı iş yapan bir eşya. Varsa kullanın. Kullanmıyorsanız bana verin. <laughs> Ben kullanırım. Bu tarz eşyalar var. Şimdi ben şu gümüşleri de açayım. Bakalım bu artılı gümüşlerden ne alacağız derken ilk açtığımda artılı şirken çıktı. İkincisi hatıra çıktı. Üçüncüsü de pelerin çıktı. Bu artılı gümüş defineleri çok güzel. İçinden item falan da çıkabiliyor bu arada. Bakalım ben bunları da açayım geleyim. Evet, gümüşlerin hepsini de açtık. Gümüşlerden şöyle artısız hatıra iki tane, artılı hatıra iki tane, artılı yılan kuyruğu iki tane, bir tane kırmızı kurdele, iki tane ork dişi artısız. Başka ne çıkmıştı?
Bir de pelerin ve beyaz bayrak falan çıktı. Artılı şirken çıktı mı hiç görmedim. İlk başta çıktığını gördüm. Onun haricinde hiç bakmadım. yirmi beş tane. Maalesef hiç çıkmamış. İlk açtığımdan çıkmış sadece. Şanssız gidiyoruz şu an. Tüm sandıkları açtık. İşe yarayabilecek, satılabilecek B K'ları üstünde tuttum. Yarısını da depoya aktardım. Üstümde yer yoktu. Ön tarafa yine bakmadım. İnşallah bu sefer otuzu geçmiştir. Oh tamam, otuz bir tane olmuş. iki yüz sandıktan altı tane falan çıkartmışız. Güzel. Yani güzel değil de iyi. Diğerine göre iyi. Evet, malzemeleri falan ayarladım, geldim. Şimdi ben şunların hepsini artı yedi civarına kadar getireyim. Ondan sonra birlikte basalım. İlk önce bilezikleri bir atayım ben burada. Bilezikleri artı yedi attım. Birlikte sekiz dokuz deneyelim. İnşallah sekiz geçerse bayağı yaktı. Bu kadar beklemiyordum. Güzel bir sekiz aldık. Ah be reis. Bunu dokuz verirsen adamsın demirci. Allah seni demirci. Bugün batıracak bizi sanki, biraz zarar edeceğiz gibi. Gidelim şu çakramları deneyelim. Şimdi bu çakramları da bastım. Artı altıya kadar getirdim. Gerisini birlikte atalım. Bu arada gittim beş tane daha bilezik aldım ama hiçbiri artı altıyı bile görmedi. Maalesef bilezikten bayağı bir zarar ettik. Hatta eğer çakramdan bir tane bile çıkaramazsak yandık yani. Bayağı bir zararımız olacak. Şöyle sekiz deniyorum. bir sekiz yandı. İkinci sekiz geçti. Bu da yandı. Geçti, güzel. Hadi bakalım. Bir tane be. Aha aldık sonunda. Abi bu geçerse çok iyi olur. Oy süper. İstediğim geçti. İki tane aldık ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Bir tane bundan bir tane bilezik alırız diyordum. Şu an bayağı bir fitte de hatta kâra da geçtik. otuz beş ortalamalı geçti. Bu dört beş on eder. Ya bu da otuz bir ortalama. Bu da üç won'dan falan gider. Hadi bunu üç hesaplayalım. Bunu da dört hesaplayalım. yedi won. Bizim buraya toplam maliyetimiz iki, iki buçuk won falandı. Bütün artı basmalar artı aldığımız itemlerle birlikte. Güzel. Yine en kötü ihtimalde üç dört won katladık. Ne oluyor ya oyuna? Oyun yine kafayı yedi. Aslında benim şurada yüksek ortalamalı çakramlarım da var. Yani otuz sekiz bir de otuz yedi ortalama var. Bunları kutsamayla şöyle basalım. Belki geçerse bu güzel para eder. Yani yedi sekiz won edebilir. Ah be reis. Niye yakıyorsun ki? Oho, sen şimdiden bitirdin bizi zaten. Paslı bıçak bitti değil mi? Tamam, bunu sonra deneriz ya, acelesi yok bunların. Elimize kutlama kağıdı falan bol geçerse o zaman basacağım. Çünkü otuz yedi otuz sekiz ortalamalılar yine güzel paralar edebiliyor. altı yedi won civarlarından gidiyor. Şu zinselimizin B K'larını okuyalım. Bir de şöyle biraz yaklaşık üç buçuk won dört won aralığında bir sandık aldım. beş tane nemere aldım. on tane hidra aldım. Hidra'dan olur da ne bileyim belki metal çıkarsa zaten direkt kar ettiriyor. Ya da bir on emiş kuşak çıkarsa bizim kuşakla üstü atarsak yine kar ettirir. İhtimali çok. Bakalım. Öncelikle şu tamlığımızı bir okuyalım. Ha, süresi gelmemiş. Kılıç çemberi okuduk. Başarısız. Şunları da şuraya çekeyim. Güçlü vuruş başarısız. Kılıç darbesi başarısız. Şiddetli. Ay maşallah ne güzel yaktın öyle ya. O zaman sandıklarımızı da şöyle güzel bir manzaraya karşı açalım. İlk önce nemerelerden başlıyorum. Anam tek attık. iki buçuk won falan şu an neredeyse sandıkların parasını çıkarttı diyebilirim. Acaba burada bıraksak mı ki ya? Geri mi satsam sandıkları, ne yapsam? Kristal bilezik, yakut işleme, şahin kalkan, ruh kemeri, Para çıktı herhalde. Havalı çelik yay, aslan ağzı kalkan, ruh kemeri, duygu çantası, şahin, şahin, kristal küpe. Şunlara bakalım efsunlar neymiş. Titan dioksit süper oldu bu arada. Düz. sekiz ortalama, yedi beceri. Maalesef efsunlu bir şey çıkmamış. Bunları pete yedireyim ben. Yine şöyle manzaraya karşı bu sefer de hidraları açalım. Haydi bakalım. Hop. Taş sanatı güzelsin. Güneş üstü. Güneş üstü. Geçit bileti. Geçit bileti. Tam atma artık geçit biletini. Hidra yüzüğü. Zihin taşı. Cadı mı? Yok. General. Zihin taşı. Zihin taşı. Devam. Kutsama kağıdı. Efsun nesnesi mi? Allah Allah, bundan efsun mu çıkıyormuş? Liderin notları. Lider notu. Reis lütfen bir kuşak ver be. Bak kuşak için açıyorum aslında ben seni. Aha bittik. Bundan zarar edeceğiz galiba. Bak şuraya bir metal atsam var ya ne güzel olur. Kutsama kağıdı, lokma, zihin taşı, binek, zihin taşı maalesef. Bundan kar edemedik. Pazar alanına tekrar geldim. Şu titan dioksit falan pazara atacağım. Çıkan Efsun'la da şöyle bir tane değişmelik kalkan alıyorum. Olur da bir sersem yakalarsak ya da ne bileyim belki olur mu olur elit yakalarız. Güzel bir şey gelir. Acayip paranın içinden geçebiliriz. Hadi bakalım. Bu arada kalkan da ucuza aldık ha. Değişmelikleri zaten iki buçuk ondan gidiyor. Hadi kardeşim bak sersemlik bile gelse şu an bir buçuk iki won kar ettirir. Zeka, canlılık, exp, hayvan maalesef. Ben bunu geri iki buçuk won'dan pazara atayım. Geldik altmış bire. Bunun B K'larını bir okuyalım. Sonra biraz doyum farmı yapmak istiyorum. Doyumu özledim. Zaten birkaç video öncesinde belirtmiştim. Bak Metin bizi çağırıyor, gördün mü? Resmen arkamıza düşmüş. Gel beni kes diyor. O yüzden doyuma gideceğiz, keseceğiz. Şöyle bir münzevi okuduk. Bir kılıç çevirme okuduk. üç B K sonra kılıç çevirmemiz M sekiz olacak. Bunu münzevsiz okuyacağım. İnşallah geçer. Maalesef geçmedi. Geçseydi dört beş B K sonra G olacak öfkemizde. Gayet güzel ilerliyoruz şu anlık. Doyuma geldik. İlk metnimizi bulduk. C H birde yoktu. C H beşe geçtim. Burada varmış. Bakalım üzerimizde kaç ateş var? Tam bilmiyorum ama bir bakalım. Ateş ateş on beş burada var. on beş burada var. Başka da yok. Bu kadar. Kostüm falan da yok. Gördüğünüz gibi doyumun içinden yaklaşık otuz otuz beş ateşle geçiyoruz. Can bile inmiyor neredeyse. Mükemmel de bu arada eldiven takmadan kestik. Toplayalım B K'mızı. Şifa. E T P görevini de almıştım. Unutkanlık da çıkmış. Şimşek pençesi iş yapar. Şu E T P'leri de toplayayım bir yandan ben. Bir metin daha bulduk. Havamızı yaktık. Eldivenimizi de giydik bu sefer. Hadi bakalım bunu da keselim. Şunları hiç basmıyorum da bassam mı ki ya? Hadi basayım, şunu üstümüzden bir yer açtıralım hatta. Bir tane şundan basalım, bir bundan, bir tane bundan. Hadi kritik delici de basalım. yedi K'lara yakın hasarımız oluştu şu an. O can hiç inmiyor bile neredeyse. Bayağı iyi. Yine unutkanlık var. Çıkartalım. Unutkanlık kırmızı kurt maalesef iş yapmaz. Hatta hiç iş yapmayacak bir B K. Devam edelim. B K'mız nerede? Dutları falan topluyorum bu arada. Görüyorsunuz şurada mesela bakın. Burada böyle biriktikçe iki yüz iki yüz doldukça depoya atıyorum. Stokluyorum. Güzel oluyor. Kullanıyorum yeri geldiği zaman.
B K heh, buradaymış. B K'mıza bir bakalım. Şifaydı. Lan bu da kurt pençesi çıkmış. Aa, fasulye çıkmış. Güzel. Ticareti olan mı? Evet. Ticareti olan fasulye. Gayet güzel. Bunlar da bir iki üstümde. Ayrıca bu düşen itemlere de bakıyorum. Bak iki efsunlu mesela yarım ay çıkmış. Bu yarım ayları biriktirip gidip demircide de deneyebiliriz aslında. Belki şöyle efsunlu zekalı falan da çan, yelpaze, pençe falan tutturabilirsek onlar da satılabilir. Bunlara da bakıyorum. Evet şöyle C birde tekrar C'ye attım. Bir metin daha çıkmış. Hemen bunu keselim. Bakalım bu sefer ne alacağız? Eldiven yine unutmuşum. Eldiveni çıkartmayacağım ya. Eldiveni bir şekilde topluyoruz, kasıyoruz zaten. Baksanız abi bir tane şamara bir vurdum. beş altı tane E T P aynı anda düştü. Hadi bakalım. Şu metinden ne alacağız? Kesildi sayılır. Çok az kaldı. Bilerek duraklatmıyorum. Zaten gördüğünüz gibi on on beş saniyede eritiyoruz. B K kıvılcım vuruş maalesef. Şunların hepsini ben bir toplayayım. Güzel bir şey çıkarsa gösteririm ben size. Bu arada art dört taş tutturmuşuz ama sihir taşı tutturmuşuz maalesef. Evet metinimizi kestik. Bayağı bir E T P doldu yine yer. Ne düştü? B K'mıza bakalım hızlısından. Ya bu daha demin de düşmüştü. Bunu atma kardeşim. Bıçak çevirme unutkanlık olur bak. İş yapar. Şu E T P'leri toplayayım. Bu arada yarım ay kılıçlarını gördüğünüz gibi topluyorum. Bunları topluca basacağım. Bu videodan basarım artık bilmiyorum. Zamanım olursa bu videoda basarız. Bir yarım ay daha düşmüş. Bu düz düşmüş maalesef. Yarım ay başka düşmemiş herhalde ya. Önceden bol bol düşerdi. Bu sefer az az düşüyor. İstiyoruz ya. O yüzden galiba. Bir metin daha bulduk. Hemen bunu da keselim. Bu arada yine kameram gitmiş benim. Ona bir ayar çekeyim. Galiba bu kamera başımıza iş çıkaracak. Büyük bir ihtimal kamerasız çekmeye devam edeceğim. Yoksa sıkıntı çıkartabilir videolarda. Hadi bakalım. Bunu da kestik. Bundan ne aldık bakalım. Şöyle B K'mıza bakalım. Şifa, unutkanlık neymiş? Bir tane yarım ay düşmüş. O da efsunsuz düz. Unutkanlığımız neymiş? Bir de ona baktık mı? Bu da güzel unutkanlık. Tamam, şunları da ben bir toplayayım. Bir yarım ay daha düşmüş. Şöyle bir adet metin daha bulduk. Hemen bunu da kesmeye başladım. Bayağı bir şeyler düşmeye başladı zaten. Haydi bakalım. Bayağı güzel E T P düşüyor ya. Şöyle pıtır pıtır. Bu arada hiç pot basmıyorum. otuz ateşle rahat dayanıyor yani. Bu arada yarım ay kılıçları galiba üçüncü katta düşüyordu. Hem de bol bol ve artı beş miydi? Artı dört şeklinde falan düşüyor galiba. Unutkanlık bu arada güzel bir unutkanlık. Yarım ay göremiyorum. Bir tane gördüm. P K'mıza bir bakalım. Suikast güzel. Şöyle güzelinden bir metin daha bulduk. Hemen bunu da parçalayalım. Haydi bakalım. İnşallah bundan iyi bir şeyler alırız. Bu arada E T P görevim bitti. Yarım ay kılıçlarını toplamaya devam ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuradan bir unutkanlık aldık. Hemen baktık. Şifa iş yapabilir. Başka neyimiz var? B K'mıza bir bakalım. Hayalet duruş olmaz maalesef. Yarım ay kılıcı var bir tane. Bir tane daha var. Efsun'u ne? Mistik iki. Düz. Başka yarım ay yok gibi ama yine de biz şunların efsunlarına bakalım. Böyle bir adet metin daha bulduk. Bir arkadaş daha geçiyordu burada metin. O yüzden biraz zor bulduk. Bunu hemen keselim. Tekrar C'ye atalım. Metinimizi kestik. Hemen unutkanlığımızı, B K'mızı ne varsa toplayalım. Bu olmaz reis maalesef. Bunu ikinci kez atışın. Başka neyimiz var? Şunlara bakalım bir. B K'm nerede B K'm? B K'm burada.
Yırtma yani olabilir belki. Ruhtaşı atmış ama yarım ay kılıcını atmamış. Böyle bir metin daha bulduk. Hemen bunu da kesmeye başlıyorum hızlısından. Tekrar C H atacağız kesince. Bu da kesildi sayılır. Hatta kesildi bile. Hemen B K'larımıza, unutkanlıklarımıza bakalım. Ondan sonra gerisini ben halledeyim. Nerede unutkanlık düşmemiş mi? Ben mi göremiyorum? Şurada B K'mız var. B K'mız karanlık taş. Maalesef yüzümüz bir gülmedi B K'dan bugün. Ee, yarım ay aldık bir tane. Unutkanlık yok gibi herhalde. Ha, varmış pardon. Çivit kurt. Tamam, iş yapabilir, dursun. Şunlara bakalım. Şöyle tekrar C H attık. En büyük alana, ışınlayıcının yanındaki havuza geldik. Burada kesiyoruz. Bakalım. Yarım ay kılıçlarını toplamaya da devam ediyorum. Aha, bir tane slottan düştü, güzel. O zaman biz burada bir slot çekelim. Biraz slot keselim. Slottan düşüyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Metinden düşüyor sanıyordum. Biraz slot keselim. Slottan da kasabilir. Çünkü metin bulunmuyor. Zor bulunuyor. Cidden beş on dakika metin arıyorum. Anca bir tane bulabiliyorum. Onu da on saniyede kesiyoruz zaten. Ne çıktı? Şöyle bir unutkanlık çıkmış. Bakalım neymiş? Saldırı ateşi olmaz maalesef. Kullanılmaz. B K'mız nerede? B K'ya da bakalım. Öfke güzel. Öfkeler de bir bir buçuk M'lere çıkmış. Bir ara beş yüz K'ya bile gitmiyordu. Hava kılıçları yirmi yirmi beş M'lere çıkmış. Ben on beş M'den satıyordum. Bilmiyordum yani bu kadar fazla olduğunu. Bunları öğrendiğim iyi oldu. Bir tane daha yarım ay düşmüş. Bir tane daha düşmüş. Gayet güzel. C H attım. Bir metin daha var. Hemen bunu da keselim hızlı hızlı. Metin kesilmek üzere. At oradan bize şöyle bir yarım ay. Güzel bir B K. Üstünde güzel bir unutkanlık. Bakalım unutkanlığımız neymiş? İlk ona bakalım. Aa, nereye gitti o? Ha, buraya gelmiş. Ateş dok misilleme olmaz. B K'mıza baktık. Ateş dok. İkisini aynı anda tutturmuşuz yine. Yapmışız yine böyle değişik bir şeyler. Yarım ay. Yarım ay iki. Var mı başka yarım ay? Yarım ay üç. Var mı başka? Galiba şu an rekor üç. Buradaki slotları kesiyorum. Belki slotlardan yarım ay alırız. Aslan Katleden falan atıyor slotlar. Bu arada ha, Vuzi de attı. Vuzi de bir bir buçuk M arasında olması lazım. Bir arada yine aynı şekilde gelip Aslan Katleden stoklarız. Bir de Aslan Katleden basmaya çalışırız toplu halde. Bu arada Sohan'a geçiş yaptım. Çünkü doyumda metin bulamıyorum. Slotlardan da pek düşmüyor. Sohan'daki metinlerden de yarım ay düştüğünü hatırlıyorum az çok. Bir deneyeceğim bakalım metin bulabilirsek. Hatta biraz da slot keseriz. Bir de onları deneriz. Ha, metini de bulduk bile hemen. Hemen keselim. Metni kesiyoruz da metni kesmeden önce slotları bir kesmem lazım. Belki bunların içlerinden de çıkıyordur. Şöyle skill atalım. Gerçi buzlardan bir şey çıkmaz ya herhalde. Düştü mü görmedim de o kadar çok item var ki yerde. Şunu kestikten sonra bakalım. Aslan katleden falan buradan da düşüyor gördüğünüz gibi. Ama bize lazım olan bir ara bu kaş yelpazeleri de basmak istiyorum. Bunlar da güzel satılıyor. Bize yarım ay lazım reis. Bakalım B K ne atmışsın. Sinsi zehir atma artık. üç mü oldu dört mü oldu bilmiyorum ama atma yani. Buz balina boynuzu var. Galiba yok. Böyle bir adet daha metin bulduk. Bakalım bu metinden alabileceğiz mi? Eğer alamazsak doyuma gideceğiz mecburen. Bakalım neler düşüyor. Evet, standart şeyler düşüyor. Aa, yarım ay düştü. Slottan aldık. Tamam, bunu görmüş olduk. Deneyeceğiz tekrar. Şuradan B K'mıza bir bakalım. Uçan tılsım satılır. Güzel. Başka var mı yarım ay falan?
Yok, metinden düşmüyor galiba. Evet, görev başarılı. Bütün yarım ayları topladım. Yani üstümde alabileceğim kadar hepsini aldım. Yaklaşık yirmi yirmi iki tane olması lazım. Gidelim bir bunları deneyelim. Bakalım buradan hiç belli olmaz. Belki bir tane art dokuz çıkarırız. Altın taşla güzel bir kombin yapmış oluruz. Geldik silahçıya. Şu düşürmüş olduğum yirmi iki adet yarım ay kılıcını bir deneyelim bakalım. En fazla kaçı göreceğiz. Şimdi size şöyle bir ekranı paylaşayım dedim. Belki inanmazsınız. Bu yarım ay kılıçları o kadar zor geçmesi inat bir silah ki. Sadece artı dörde geçirdiğim sayıya bakın. yirmi tane silahtan. Bak videodayken geçiyorlar. Video dışındayken artı ikiye basarken yanar mı ya bir silah? Ay kornana. Artı ikiye basarken bir silah yanar mı ya? Bak biraz önce al işte bu da yandı. Ha bir de şurada var artı dörtler. Bir tane artı beşe basmıştım. Ya bunlar su gibi yanacak büyük ihtimal. Ben de gittim artı yedi artı sekiz itemlerini aldım. Daha artı yediye bile atamayacağız büyük ihtimal biz bunu. Evet, mükemmel yanıyorsun. Mükemmelsin. Oo. Oo. Ne güzel yanıyor ya ama. Bu kadar da yani böyle bir oran yok yani. Hiçbir itemde böyle bir oran yok yani. Beta zırhı bile getirip bassan bundan daha fazla geçerdi herhalde. Bir tane artı altı aldık. Bunu da patlat burada. Al kardeş. Bunu da al, ben sana hediye edeyim. Bizde ya şans yoktu bugün ya da bu silahlar gerçekten sıkıntılı. Bu videoyu burada noktalamak istiyorum. Biraz kısa ve öz oldu diyebilirim. Bir şeyler yapmaya çalıştım kendimce. Biraz yorgunum, işten geldim. Bir de kamerayla uğraştım. Kamera büyük bir ihtimal başımıza iş çıkaracak. Video içerisinde çok bahsettim. Kusura bakmayın ama cidden yani o gözüküyor açıkçası. Eğer kamerada sorun çıkarsa bundan sonraki videolar, kayıtlar kamerasız olacaktır. Bilginize şimdiden görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay. Kendinize iyi bakın.